Selam, ben Zehra. Çizimle sahneleri anlatmayı seviyorum ama bugün biraz daha farklı bir şey yapacağım. Yeni Fantastic Four First Steps filmi vizyona girmeden önce bilmen gereken 5 önemli detayı seninle paylaşacağım. Aralarında öyle bir ipucu var ki yani sadece 4 süper kahramanı değil belki de Marvel evrenini değiştirebilir. Hazırsan başlıyoruz. Öncelikle bu film Marvel Sinematik Evreni'nde geçmiyor. Şaşırdın mı? Ben ilk duyduğumda nasıl yani oldum. Film Earth 828 denen alternatif bir evrende geçiyor. Yani bizim alıştığımız Iron Man, Doctor Strange falan bu filmde yok. Ama bu kötü değil. Hatta bence süper. Çünkü bu sayede Fantastic Four karakterlerini sıfırdan, baskısız, özgürce anlatabiliyorlar. Tabii ki Kevin Feige'nin söylediğine göre küçük bir detay olarak güçlerini nasıl aldıklarını gösteren kısmı da olacakmış. Üstelik atmosfer 1960'lar gibi retro ama bir yandan da fütüristik, tam çizgi roman havasında. Filmin merkezinde takım olmak değil, aile olmak var. Sue Storm hamile. Evet, yanlış duymadın. Reed Richards ile birlikte bir bebek bekliyorlar. Ve bu detay sadece arka plan değil, hikayenin kalbinde. Ben Grimm hala sert ama sevecen. Johnny klasik asi genç. Ama bu ekip artık bir görev takımı değil, birbirine bağlı, sorumluluk taşıyan bir aile. Film boyunca bu birlik duygusunu her sahnede hissediyorsun. Süper güçlerinden çok birbirlerine olan bağlılıkları öne çıkıyor. Ve bu çok güzel işlenmiş gözüküyor. Evet, filmdeki ana tehdit Galactus. O galaksileri yiyen dev tanrısal varlık olan Galactus. Ve onun öncüsü olarak da Silver Surfer geliyor. Bu sefer Julia Garner tarafından canlandırılıyor. Silver Surfer bu filmde bildiğimizden biraz farklı. Daha karanlık, daha dramatik, belki de daha duygusal bir yorum izleyeceğiz. Sadece Galactus'un habercisi değil, belki de bu olayın vicdanı olacak. Özellikle çizgi romandaki Galactus üçlemesini bilenler burada çok güzel göndermeler yakalayacak. First Steps sadece kendi hikayesini anlatmıyor. Aynı zamanda 2026'da çıkacak olan Avengers Doomsday filmine doğrudan bağlanıyor. Kevin Feige'nin açıklamasına göre bu film gelecek olayların ilk taşı. Peki Doktor Doom? Söylentilere göre post credit sahnesinde ilk kez göreceğiz. Hem de bambaşka bir Doom olabilir. Daha karanlık, daha hesapçı. Bu da demek oluyor ki bu film sadece bir başlangıç değil, büyük bir hikayenin ilk kıvılcımı.
Şimdi geldik o bomba detaya. Sue Storm'un bebeği çizgi romanlara göre sıradan bir bebek değil. Adı Franklin Richards ve ileride gerçekliği şekillendirebilen, paralel evrenleri yaratabilen biri haline geliyor. Galactus'un bile bu çocuğun doğumuyla ilgilenmesi tesadüf değil. Düşünsene, tüm evreni tehdit eden bir varlık bile bu bebeğe dikkat kesiliyor. Belki de asıl tehdit ya da kurtarıcı Franklin Richards olabilir. Fantastic Four First Steps sadece bir süper kahraman hikayesi değil, bir aile portresi. Bir kozmik tehdidin başlangıcı ve Marvel'ın geleceği için sağlam bir zemin. Peki senin en çok ilgini çeken şey ne oldu? Galactus mu? Doom mu? Yoksa Franklin Richards'ın geleceği mi? Yorumlara yaz. Sen de keyif aldıysan videoyu beğenmeyi, abone olmayı asla unutma. Bir sonraki eğlenceli bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fantastik Gün için biletimizi aldık. Çok heyecanlıyız.
Evet, fantastik bir aileyle tanışacağımızı düşünüyoruz. Bu fantastik evreni görmek için de çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız. Biletimizi aldık.
4 Fantastic Four.
Fantastic Four.